Bugün hamster e, nasıl beslenir diye bir video çekeceğim. E, umarım siz de bu videodan yararlanırsınız. Hams, hamsterları ilk olarak yıkamayın. E, çünkü çok temizdir. Kendi tüylerini yal-, yalayarak temizleyecektir. Bir de hamsterlerin talaşları vardır. Tala-, talaşları haftada bir kere bir gün belirleyin. Ona göre temizleyin. Talaşta e, şöyle paket pakette ya internetten ya da hayvan dükkanlarından sipariş edersiniz. Tavşanınız veya guinea piginiz varsa da, bu guinea pig bir de söyleyeyim. Çoğu kişi bilmiyor. Bunlar da hamsterlar. Bu talaşlardan alın. Haftada bir gün e, değiştirip serpin. Tabii ki benim hamsterım daha üç günlük. O yüzden buraya şey yapalım. Koyalım işte oraya. E, bir de e, hamsterlar yirmi dört, e, şey hem şu video, bu videoyu da gece çekiyorum tabii. Çünkü gündüz hamsterlar uyur. Bir de hamsterlar gececidir. E, gündüz, e, gündüz uyur, gece atletik e, ve eğlenceli olurlar. E, kafeslerin önüne tırmanırlar. Örümcek adam gibi görünürler işte. Sonra hamsterların yemleri var. Örneğin bu. Tavşan, bu guinea pig bir de. Bu da hamster. İşte bunlar daha iyi olan yemler. Bunları herkes daha çok takdir ediyor. Ben siz Enjoy yemlerden alın. İçindeki yemler birazcık kötü kokabilir. İsterseniz yem, yeminizin içine bir tane çay kaşığı koyun. Her gün her gün bir çay kaşığı dökün ama bitirmezse veya yemezse dökmeyin. Hamster hamsterlar kış uykusuna da yatar. Yani doğal olarak mamalarını şeyde toplarlar. Kafeslerinde biriktirirler. E, ve kafeslerindekiler de bayatlamaya başlar. O yüzden zehir, zehirlenebilirler. Ve hamsterlar için çok iyi bir aksesuar var. Tabii ki hamsterları eve salarsınız. Çiş kaka da yapabilir ama boş verin, temizlersiniz. Bunlar hamster topu. Hamsterları içine koyuyorlar. Böyle. Bu topu, bu topun kapakları var. Şimdi bunu yani te-, tek elle yapmak zor oluyor da.
Heh. Bunu böyle koyuyorsunuz, sonra kapatıyorsunuz, kilitleniyor. Ama eğer çok gevşekse çıkabilir. Başka renkleri de var tabi. Bir de bunun böyle demir parmaklığı var. Hamsterınıza koşmayı öğretiyor. Tamam. Şimdi hamsterın için, yuvasının içinde bulunması gereken aksesuarları göstereceğim size. Bu benim hamsterım. Adı Felix. Çok şirin. Bakın. Ne haber Felix? Tabii gözleri kırmızı değil bunun. Yani bir de hamsterlara ani ışık vermeyin. Çok rahatsız olurlar. Bakın bunlar da balıklarım. Evet. Şimdi. Bu hamster çarkı. Hamsterlar için çok önemli bir şeydir. Benim hamsterım Suriye hamsterı. Suriye hamsterları daha yavaş ve büyük olurlar. En büyük tür budur. İkinci e, Gonzales hamsterları. Onlar çok fazla ısırır. E, rahatsız eder ve evcilleşemezler. Çok saldırgan ve hırçın olurlar. Ve Roborovski hamsterları var. Onlar bakılması en zor hamsterlardandır. Ama en uzun ömürlüdür. Ayrıca hamsterlar üç ya da bir, belki de iki yıl yaşarlar. E, Roborovski hamsterları ise üç buçuk yıl yaşar. E, onlar bakılması en zor hamsterlardır. Ve Çin hamsterları Roborovski hamsterları ile aynı bakımı sağlarlar. Şimdi hamster aksesuarlarına dönelim. Bu hamster çarkı. Hamsterlar uzun ve e, yani Suriye hamsterları o kadar çok koşma ihtiyacı duymaz ama e, yine de siz alın, çok gereklidir hamster topu da. Bu hamsterlar uzun mesafe koşma e, koşmak e, zorunda zorundadır. İşte bu yüzden bu çok önemlidir. Buysa bu sarkan meyveler hamster, hamster hamsterlar için e, hamsterlerin dişleri her gün daha da çok uzuyor. O yüzden dişleri acayip kaşınıyor. Bakın benimkisi diş ter, şeylerle dişlerini kaşımaya çalışıyor. Ama çok rahatsızlık verir. O yüzden bu meyveleri alın. Bu meyveleri kaşırlar ama benimkisi daha üç günlük olduğu için daha e, öğrenemedi. Bu hamsterın yemliği. Tuvaletlerini de yaparlar bazen bunların içine. Birazcık iğrenç olabilir. Bu ise hamsterların evi. Tuhaf, e, biliyorum böyle ev olmak zorunda değil ki. Yeter ki kapalı bir alan olsun. Hamsterlar başka şekilde rahat edemiyor.
Bu evin içinde daha rahat uyuyorlar ve daha rahat hareket ediyorlar. Yani hareket etmiyorlar da. Bu evin içinde şey yemişler, fıstıklar biriktirili-, biriktiriliyor işte. Böyle büyüyorlar. Ve eğer hamsterınıza kumaş falan verirseniz böyle onu sever, ondan yuva yapmaya çalışır. Bakın ben, aa, bakın ben de günde bir çay, çay kaşığı vermişim ama onu yerine koyayım. Çünkü şey anladınız siz. Yani zehirlenebilir. Evet. Şimdi benim hamsterım Felix'i buraya getireceğim. Felix. Felix. Bir de hamsterlar e, hiç bakteri e, yapmaz. Hamsterı yıkamayın. E, çünkü hamsterlar çok temiz hayvanlardır. Bakın işte bu benim Felix'im. Felix. Rahat ol Felix. Hayır, hayır Felix. Evet bakın. Çok şirin, çok hareketli. Hamsterlarınıza daha büyük ve geniş evler de yapabilirsiniz. Ama evlerinizin kapağını kapatmayı unutmayın. Ee, yoksa e, çıkabilirler. Örneğin benimkisi kol, şu yatağımın altına kaçmıştı. Çok endişelenmiştim. Sonra buldum. Değil mi? Hı? Bakın. Nasıl da yürüyor. Tamam, şimdi size hamster topunu göstereceğim. Felix bir burada dursun. Evet. Şimdi size hamster topunu göstermek istiyorum. Felix, yaramaz Felix. Şimdi gördüğünüz gibi bu topu açıyorum. Bir de bu top kilitlenebilir. İyice sert açmayı deneyin. Felix gir içine. Felix. Aferin benim akıllı hamsterıma. Tamam. Felix içinde bunun. Nefes alsın diye delikler var ama arada sırada kaza, e, kazayla e, tuvaletlerini yapabiliyorlar. E, şöyle çok sinir bozucu oluyor. Şimdi Nasıl olduğunu göstereceğim size. Ve hamsterları gündüz uyandırmamanız lazım. Karanlıkta aktif oluyorlar. Benimkisi örneğin çok hantal bir hamsterdir ama e, şu an e, ışık hızında dönüyor. Yani. Tam Felix. Ya. Koş. Bakın bu hamster topu da hamsterlarınızı dışarı salırken e, kaçmamasını sağlamaktı. Kaçmamasını sağlamak. E, deliklere kaçamaz bu topla. Bu top ona büyük gelir. İşte. Ve e, ama tuvaleti eng- engellemiyor bu toplar. Tuvaletini her zaman yapıyor işte. Evet, şimdi şimdi hamsterlar hakkında temel bilgiler vermek istiyorum size. Birinci şey, hamsterlarınızı suya sokmayın. Hamsterlarınız e, hasta olabilir ve eğer kurutma makinesiyle falan kurutursanız e, ha, çok fena hasta olabilir. E, üşütebilir. O yüzden dikkatli olun. Sakın hamsterlarınızı e, şeyle e, yani şeyle kuru, kuru işte yıkat yıkatmayın, bir şey yapmayın. Sonra e, işte hamsterlarınızı e, hamster, hamsterlar gece gececidir, gündüz uyandırmayın. E, ani dokunuşlar yapmayın. E, ay, göz, hamsterların gözleri hiç iyi görmez. E, o yüzden du- duyarak şey yaparlar. Sizden kaçmalarının nedeni de hamsterlar sahiplerinin kokularını biliyordur. E, tanırlar. Örneğin Felix benim kokumu tanıyor değil mi Felix? Felix kaçma. Sonra e, hamster, hamsterlar çok iyi e, işte sahiplerinin kokusunu duyar. Sonra gürültülü yerlerde hamster beslemeyin çünkü kulakları e, çok hassastır. Ve bu benim Suriye hamsterım. E, bu bir Suriye hamsterı. Şey, tek başlarına yaşamalıdır Suriye hamsterları. Gonzales hamsterları, Roborovski hamsterları çift yaşayabilirler. Ama Gonzales'ler e, illa tek yaşamalıdır. Çünkü olayları kötü sonuçlanabilir. Eğer anne e, Suriye hamsterı yavru doğurduysa Yavruları sekiz hafta içinde almalıdır. E, e, yanından almalıdır. E, çünkü işte kavga, e, kargaşa yaşanabilir. E, işte bir de hamster tuvaleti diye çok işe yarayan bir oyuncak var. Hamsterlar bölge, köpekler gibi bölgelerini işaretlemek için tuvaletlerini yapıyor. O bölgelerini işaretledikleri yerlere şey koyuyorsunuz. E, o hamster tuvaletini koyuyorsunuz. Üst, üstüne koyduğunuz için o da o tuvaletin içine giriyor ve tuvaletini yapıyor. Evet. E, size bay bay. Bütün söyleyeceklerim bu kadar. E, hoşça kalın. E, belki birkaç video daha çekebilirim. Hamsterların türleri, hamsterların çiftleşmesi, aksesuarları, bir sürü şeyler. Ve size görüşürüz demek istiyoruz. Değil mi Felix? Ha? Tamam. Görüşürüz. Bay bay.